Yeni bölümde Nursema cephesi tamamen karışıyor. Çünkü Abdullah'ın dördüncü kez evlenme kararı Nursema'nın iç dünyasında büyük yaralar açacak. Eve gelen yeni eş Salkım ilk bakışta iyi niyetli görünse de aslında çok daha derin ve tehlikeli planları olan bir karakter. Nursema başlangıçta sessiz kalsa da Salkım'ın gerçek yüzünü fark etmeye başlayacak ve sessiz bir savaş başlayacak. Bu sırada Kıvılcım ile Ömer arasındaki kırgınlıklar duygusal sahnelerle zirveye çıkacak. Fakat ilerleyen bölümlerde yeniden yakınlaşacakları da belli oluyor. Diziye katılan yeni karakterlerle senaryo daha da derinleşiyor ve izlenme oranlarının yeniden yükselmesi bekleniyor.